Kahverengi. Ergenliğimizin şarkıları. Herkese merhaba arkadaşlar, selamlar. Bugün size arabadan açılış yapıyorum. Klimanın sesi umarım sizi rahatsız etmiyordur. Bugün nereye gidiyoruz bilin bakalım. Bugün doktor kontrolümüz var. Uzun bir aradan sonra bebişimizi göreceğiz ve ilk defa bugün NST'ye bağlanacağım. O yüzden çok heyecanlıyım. Artık zamanı geldi. Bakalım doktorumuz ne diyecek, doğum için ne diyecek, İşte normal mi, sezaryen mı, gidişat nedir, bebişimiz iyi midir, her şey yolunda mıdır? Nasipse bugün öğreneceğiz. Bugünün kombini leoparlı tacım. Ama çok güzel duruyor gerçekten. Hele siyah elbiseyle gayet güzel duruyor. Bu taçların linkini yorumların başına sabitliyorum. Soranlar oluyor sık sık, tekrar hatırlatayım. Bu gözlüğü Trendyol'da bulamadım ama diğer gözlüklerim ve bunun benzerlerini linklediğim bir gözlük linki de yine aşağıda bulabilirsiniz. Yeri gelmişken onları da hatırlatayım istedim. Şimdi saatlerimiz 1.30, doktor randevumuz 2.30'da. Doktordan önce bir fotoğrafçıya uğrayacağım. Aslında çekim yaptırmayı düşünmüyordum ama hatıra kalsın istiyorum ve fotoğraf çekilemiyorum bir türlü. En azından stüdyoda bir çekim yaparız. İşte doğuma gelebilecek mi gelemeyecek mi malum pandemi süreci var. Onları bir soracağım, konuşacağım. Yani doktorumu tanıyordur büyük ihtimalle. Doğuma alıp almayacağını ya da doğum sonrası çekimi artık evde mi yapılıyor, hastanede mi yapılıyor? Onları bir detayları konuşacağım açıkçası. Gidişata göre belki bir hamilelik çekimi yaptırabiliriz. Önce şuradan konum açmam gerekiyor. Evet, ben şimdi gidiyorum.
1512. Sokak üzerinde güneybatıya doğru.
Artık sizinle de bir yerlerde bugün görüşürüz. Yine bir durum güncellemesi yaparım. Ay bataryam bitiyor. Şaka mı? Umarım yedek bataryam yanımdadır. Fotoğrafçıyla konuştum. Hastaneye geldik şimdi. Oğuz arabayı park ediyor. Of, çok rüzgar var. Detayları size akşam vereceğim. Şu anda çok heyecanlıyım. NST'ye bağlanacağım için. Bebeği göreceğim için. Heyecanlı mısınız Oğuz Bey?
Heyecanlıyım.
Özlemişim fıtı fıtıyı. Gene fıtı fıtı hareketli arkadaşlar maşallah. Maşallah bebişimiz büyümüş. Her şey de yolundaymış. Bir sıkıntı yokmuş. NST'ye de girdim. Onda da bir şey yok herhalde. Bundan sonra her gelmene önce NST'ye gireceksin. Ondan sonra geleceksin dedi. Ay kamerayı tutamıyorum ki. 2 hafta sonra tekrardan geleceğim. Bundan sonra her gelmeye NST'ye gireceksin önce dedi. O kadar. Başka da bir gelişme yok. Başka ne oldu? Ultrasonda bize gülümsedi. Oğuz gene içeri giremedi. Geldi ama kapıdaydı. Telefonum çaldı, konu dağıldı.
Biz de işte şey konuşuyorduk arkadaşlar. Diyordum ki Oğuz'a, İnşallah diyordum oğluş sana benzer diyordum, huyu suyu. O da diyor ki gerçekten mi diyor, <laughs> cidden mi diyor. İnşallah dedim Oğuz gibi böyle iyi niyetli, merhametli, yumuşak, böyle sevecen.
Allah'ım.
Ağlama. <laughs> İnşallah babasına benzer huyu suyu. Tipi de bana benzeyebilir. Tip önemli değil. <laughs> Değil mi aşkım?
Şu an şaşkınlık içerisindeyim ya.
Neden şaşırıyorsun?
Bilmiyorum.
Don.
Normalde senin bu psikolojiyle bana benzesin, bana benzeyeceksin demen lazım yani.
Hayır, öyle şey demem. Sana benzesin inşallah. Ben seni neden sevdim zannediyorsun? Sen de sevdiğim huyları oğlumuzda da olsun isterim yani tabii ki.
Neden daha sevdin söyle bakayım.
İşte böyle iyi niyetinden, merhametinden. Nasıl diyeyim işte.
Dede.
Bütün güzel huyların işte. <laughs> Huy yani huy. Huy su. Huyu suyu. Sağlıklı olsun da inşallah.
İnşallah.
Neşeciğim kek yapıyormuş. Ben de.
İyi ki burada araba durdurmak yasak.
Evet ama yine de duruyorlar. Ben de içecek bir şeyler alacağım. Neşe'ye gideceğim. Hadi görüşürüz. Ben eve geldim. Eve gelince de bir şeyler yedim. Bir şeyler yiyince de ağırlık çöktü arkadaşlar. Birazcık yattım. Tam böyle uyuyacaktım ki Oğuz Beyler geldi. Şimdi ikisi de farklı sanki. Hayatımızda ilk defa ejder meyvesi yiyeceğiz arkadaşlar. <laughs> Ben daha önce hiç yemedim. Yediysem de hatırlamıyorum. Oğuz da yememiş.
Beyazmış.
Beyaz mıymış bizimki? Bunun bir de kırmızısı oluyormuş. Altını kesmeyi unuttun aşkım. Biz şimdi internette videosuna baktık. <laughs> Böyle soyuluyormuş, yeniliyormuş. Bu kadarmış yani. Ama bir sürü şeyi varmış. Vitamini varmış.
A, B, C, D, E, F, G.
Tabii canım, 29 var. Oğuz da diyor ki acaba sen yemesen mi diyor. Hamileyim ya.
Ya bilemedim, ben de ilk defa yiyorum biliyor musun?
Ben de ilk defa yiyorum. Bir şey olmaz Allah'ın izniyle yani. Bilseydik yasak olduğunu duyardık herhalde. Duymadığımıza göre.
Ama bu meyve son zamanlarda popüler olan bir meyve bildiğim kadarıyla.
Oğuz zaten günlerdir hiçbir şey yemiyor arkadaşlar. Bir küçüldün aşkım sen ha.
3 kilo verdim ben. Yarın cuma.
Ya böyle bir diyet, böyle bir rejim olamaz. Sabah işe gitmeden tartılıyor, işten geliyor gene tartılıyor.
O bana ama motivasyon oluyor.
Yani oradaki gram gram düşüşü kendine motive ediyor.
Gram gram değil, ben 95'in altına hiç düşmedim. Hadi 96'yı geç.
Ben şu an tam net 93 kiloyum. Ve ne zaman başladım sen biliyorsun.
Allah Allah.
Daha bir hafta olmasına 2 gün var, düşün yani.
Yani ödemini atıyordur büyük ihtimalle. Bakalım. Telefona kaydediyoruz kilosunu. Bak bakayım tadına. Neye benziyor tadı? Hı?
Vallahi çekirdekleri, kivi,
Hı? Hı?
geri kalan hiçbir şeye benzemiyor.
<laughs> Bir de ben bakayım.
Net. O kadar net söylüyorum.
Bir de ben bakayım.
Sanki su çiğniyormuşsun gibi ağzında. Öyle değil mi? Var mı tadı?
Tadı böyle tatsız kavuna benziyor.
Evet.
Yumuşaklığı falan. Değişikmiş. Neyse bunu da denemiş oldum. Merhaba, herkese selam yeniden. Of, her gün yeni bir sivilceyle uyanıyorum resmen. Yüzüm çok kötü oldu. Fotoğraf çektirmeye karar verdim ya, yüzümü sivilceler basıyor şu anda. Çok mutsuzum. Aslında bir gün ara verdik çekime, yani dün devam edecektim videoya ama etmedim. Odamız boyandı. Durun size göstereyim. Gözlerinizi kanatan odamız artık aydınlandı arkadaşlar. Hazır mısınız? Açıyorum kapıyı. Bakın nasıl bir aydınlık geliyor. <laughs> Tadam! Böyle güzel, çok hafif sütlü bir kahve gibi. Aslında neden bulanıklaştı? Kapımız da söküldü. Süpürgelikleri de söktürdüm. Onları da değiştireceğim. Bakın ama gayet güzel oldu. Ben çok beğendim bu rengi. Yani boyadan sonra oda sanki böyle bir aydınlandı. Sanki bir büyüdü, ferahladı gibi geldi gözüme. Hoşumuza gitti renk bizim. Bugün de inşallah gelip süpürgelikleri takacaklar. Bu düz beyaz süpürgeliklerden istemiştim. Bir de kapımıza takacaklar. Buraya da böyle çıkardıkları kapıyı koydular. Her yer pembe pembe. <laughs> Bunu da bugün götürecekler inşallah. Öyle yani arkadaşlar, bir aydınlandık. Bugün de kapı ve süpürgelik takılırsa bu odada çok bir şey kalmıyor. Yani ufak tefek şeyler kalıyor. Bir de ufak tefek düzenlemeler yapılması lazım. Biraz karton piyere değdirmiş burada boyayı usta. Onu da artık eşim söyleyecekti. Sanırım karton piyer tekrardan boyanacak. Buraları kötü duruyor çünkü. Yani neredeyse işlerimizin kabası bitti. Bugünkü son işlemler de yapılırsa bayağısı bir bitmiş oluyor. Burada da bakın beşiğimiz var. Beşiğimiz geldi, şifonyerimiz geldi. Odanın işi bittikten sonra bunları kurmaya başlayacağız nasipse. Dün evde ustalar varken çok bir şey çekemedim. Bugün de aslında saatlerimiz çok geç değil. Saat şu anda 10.30. Yine çok erken kalktım. Sabah kahvaltımı yaptım. Sütümü içtim. Kapı içinde 2'den 2.30'dan sonra geleceklermiş. O yüzden dedim ki vakit geçmiyor. Böyle mayışıyorum o koltuktan o koltuğa. Kaç gündür de evdeyim. Gülnur'a gideyim bir kahve içelim diye düşündüm. Saat 11 gibi orada olsam bir iki saat falan otururum. Geri gelirim inşallah. O zaman devam ederiz.
Evet.
Hazır mısın?
Hı hı.
Ağlamayacağım. Ağlamayacağım.
Abi işleri yaparken çok oda kirlenir mi? Yok abi, öyle fazla kirlenmez ya.
Ya Allah'tan sordum, dedim ki abi çok şey olur mu, toz duman?
Ya öyle çok bir şey olmaz ya.
Yok olmaz ama istersen şunu ört dedi. Allah'tan örtmüşüm. <laughs> Ya örtmeseydim.
Marangoz gibi oldu ortalık.
Ya örtmeseydim.
Yok, çok da bir şey olmamış. Hafif biraz toz var ya.
Bu evet, kapımız takıldı ve süpürgeliklerimiz takıldı. Yani ben süpürgeliğin bu kadar burayı batıracağını bilseydim yaptırmazdım <laughs> büyük ihtimalle. Duvar bile batmış. Yeni yeni boyanan duvarımız resmen ne hale gelmiş. Şu an çok mutsuzum. <laughs> Ve yani çok geç geldi ustalarımız maalesef. Saat kaç? Şu anda 9 olmuştur.
9'a 5 var.
9'a 5 var ve daha yeni gittiler. Son durum bizde bu. Sonuç olarak toz duman içinde kaldık. Bilmiyorum ne yapacağız. Sarı civciv gibi dolanıyorum bugün ortalıkta arkadaşlar. <laughs> Bu video çok uzadı. Bu size kaçıncı merhabam bilmiyorum ama bugün günlerden pazar. Bugün bu videoyu sonlandırıp yarın artık size yüklemek istiyorum. Çok uzadı. Klasik pazar çıktık, kahvaltımızı yaptık. Sonra anneannemizi görmeye gittik. Sonra Fatma annelere uğradık. Şimdi ben eve geldim. Eşim dışarı çıktı. Evin hali çok fena. Birazcık bir ortalığı toparlamam, temizlemem lazım. Dün gece gösterdim size biraz evin durumunu. Odanın halini. Yani sadece oda değil, bütün her yer battı. Toz her yere uçtu. Nasıl temizlenecek bilmiyorum. Bu halıyı burada katlamıştık böyle ama bunun üstü de çok fena. Eşim katlamıştı. Üzerine basmasınlar diye ama bakın. Şuralar hep toz içinde. Buralar zaten toz. Dün gece hiçbir şey yapamadık. Geç olduğu için. Burası zaten Allah'a emanet. Allah'ım. <laughs> Gözümde büyüyordu. Ama genel olarak güzel oldu. Keşke duvarlar bu kadar batmasaydı. Şu süpürgelikleri oldum olası çok beğeniyorum. Bana göre evi çok temiz gösteriyor bu beyaz süpürgelikler. Yani parkeden bağımsız olan süpürgelikleri çok seviyorum. Bana kalsa buranın parkesini de değiştirirdim ama çok fazla masrafa girmek istemedim. Çünkü hayat bu yani, yarın bir gün buradan gideriz, taşınırız diye çok bir şey yapmak istemedim. Cam takılacak yarın da büyük ihtimalle. Bu kapı da dışarı doğru açılsın istedim ben aslında ama kurtarmıyor, olmuyor dediler. O yüzden yine içeri doğru açılandan yaptılar.
İnşallah mobilyaları yerleştirirken sıkıntı yaşamayız. Ama bizim kapımızın aynısını yapmışlar vallahi, helal olsun. Yine ışığı kesilmesin diye burayı camlı istedik. Ben biraz yavaş yavaş buraları temizleyeyim. Anca işim biter. Çok güzel aydınlandı ama gerçekten çok sevdim. Şimdi büyük süpürgeyle süpürürsem temizlemem de zor olacak. O yüzden şu el süpürgesiyle çekeceğim. Faraşla mı alsaydım acaba bilemedim. Zaten eğilemem herhalde. Önce bir faraşla temizleyeyim. Sonra artık bununla temizleyeceğim. Süpürmeyle asla temizlenmeyecek arkadaşlar. Bunu anladım. Yerlerde kazılması gereken alçı gibi, boya gibi şeyler var. Onlar eşim gelince eşim kazıyacak mecbur. Çünkü yere çok fazla eğilemiyorum. Ve bütün toz divanın altına girmiş. Divan da mecbur çekilecek. Onu da şu an yapamayacağım. Yani yine eşimi bekleyeceğim mecbur. Çok bir şey yapamayacağım. Ne yapalım? Şimdi yerleri kazımak için Domol'un bu bıçağını kullanacağım. Yeri gelmişken size de göstereyim. Ben yıllardır kullanıyorum evlendiğimden beri. Bu normalde cam ocak için. Yani camları çizmiyor. Camlarınızda, cam ocağınızda her yerde gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Şunu şöyle çıkartıyorsunuz. Böyle yaptığınız zaman şuradan bir jilet çıkıyor. Bununla her yeri kazıyabilirsiniz. Ben ilk zaman da bizim evde tadilat oldu evlenirken. Eve girdiğim zaman inşaat pisliğini hep bununla temizledim. Yani parkeden cama kadar her yerdeki. O yüzden çok severek kullanıyorum yıllardır. Aklınızda bulunsun.
Şöyle de yanında yedek jiletleri var. Bunu şimdi jiletini değiştireceğim ben. Durayım diyorum ama duramıyorum. Oğuz gelene kadar ufak ufak bir şeyler yapayım istiyorum. O yüzden jiletini değiştireceğim. Ben bunu Rossmann'dan almıştım ama Rossmann yoksa yakın çevrenizde, gerçi online alışveriş sitesi de var. Belki orada bulabilirsiniz. Yapı marketlerde bu tarz jiletler bulabilirsiniz. Ama dediğim gibi bu jilet camda bile kullanılabiliyor. Aklınızda bulunsun. Şu içindeki eski jiletini değiştireyim. Kazaya başlayacağım. Akşam oldu, gördüğünüz gibi biz odamıza böyle gelişigüzel kavasını temizledik. Her yerine boya, alçı, işte bilmem ne sıçramıştı. Onları ben kazıdım. Onları kazıdıktan sonra yine böyle işte süpür bilmem ne. Anca bu kadar oldu. Şu boş kalan yerlere çekomastik çekilecek sadece ve işte cam falan takılacak. Burada genel olarak işimiz bitti ama bugün de çok geç olduğu için çok bir şey yapamadığımız için bu videoyu burada bitireceğim. Yoksa uzadıkça uzuyor artık, günler oldu. <laughs> Bu aralarda tek gündemimiz çocuk odası olduğu için bu videolarla idare edeceğiz bir süre artık, ne yapalım. O yüzden şimdilik size veda ediyorum. Artık bir sonraki videolarda görüşürüz. Hazırlığa devam. Şimdilik hoşça kalın. Bay bay.